Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kızımın canı kurabiye çekti. Çok acilinden çabucak kurabiye yapacağız. 125 gram tereyağım var. Yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağım var. Üzerine bir su bardağı toz şeker. Bir tane yumurta. Bunları bir güzel mikserle veya elinizle öncelikle bir yedirelim, birbirine eritelim. Hemen içine unumu koyacağım. Unumu koyduktan sonra kaç bardak kullanacak olduğumu söylerim. Şu an için 3 bardak un koydum. Yarım kabartma tozumu koyuyorum. Ve şekerli vanilyamı koyuyorum. Bunu ilave edeceğim. Göz kararı şu an için koydum. Yoğurmaya başlıyorum. Evet, 3 bardak un koymuştum. 3 bardağı da yeterli oldu. 3'ü de doluydu. Tuttu kıvamı. Hemen içine yoğurduktan sonra yarım su bardağı ceviz parçalanmış ceviz parçaları. Bir su bardağına yakın böyle üzümlerim var. Üzümlerimi ben yıkadım. Hepsini bir güzel harmanlıyorum. Evet, ben tepsime koymaya başladım. Şöyle benim bu aparatım var. Bunun içine böyle koyuyorum hafiften. Fazla bastırmadan. Biraz da bozuk gibi. Bu şekil içinden çıkararak koyuyorum. Yine aynı şekilde içine böyle hafiften koyuyorum. Bastırmıyorum. Bu şekil yine koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil hepsini şöyle bir tane daha göstereyim ben size. Bu şekil koyuyorum, çıkarıyorum. Bu şekil hepsini bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir tepsi çıktı. 5-6 dakikada hazırladım. 185 derece fırında pişene kadar bırakacağım. Siz de çocuklarınızla bu şekil yapabilirsiniz. Bir aktivite olur. İçinde cevizle üzüm var, tereyağı, yumurta var.
Hemen.
Anneciğim pişsin yiyeceksin. Hemen fırınıma koyuyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Servis tabağına alıyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Servis tabağına aldım. 5-6 dakikada hazırlayıp 25 dakikada, 20 dakikada pişirebileceğiniz sağlıklı, çocuğunuza, misafirlerinize servis yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Çok kolay. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler.